Merhaba arkadaşlar. Trigonometri konusunu seçtik bu hafta sizler için. Toplam fark formüllerinden sorular çözeceğiz. Şimdi toplam fark formüllerinde sinüs, kosinüs, sinüs kosinüsü görünce biz biliyoruz ki sinüs arkadaşlar a artı b sin a çarpı kos a artı b sin b çarpı kos a. Yani sin ve kosu görünce bu sinüsün açılımı. Sinüs çarpı kosinüs eksi sinüs çarpı kosinüs bölü sinüs çarpı kosinüs artı sinüs çarpı kosinüs. Yani sinüsün açılımı aradaki işaret eksi olduğu için sinüs de biliyorsunuz artı ise artı oluyordu, eksi ise eksi oluyordu. Burası sinüs 53 eksi 23 yani sinüs 30'un açılımı. Burası sinüs 22 artı 23 sinüs 45'in açılımı. Sinüs 30 1 bölü 2. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Sadeleştirme işlemi yaptık. 1 bölü kök 2. Kök 2 ile genişletince cevap kök 2 bölü 2 oldu. Basit bir soruydu. Sadece formülü hatırladık burada. Eksilisi olursa arkadaşlar sinüs A eksi B'nin açılımında sinüs A çarpı kosinüs B. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi kosinüs A çarpı sin B olacak. Sinüslerde bir sinüs var bir kosinüs var açılımında. Aradaki işaret artı olunca artı, eksi olunca eksi oluyordu. Evet, sin çarpı kos artı sin çarpı kos. Yine sin ve kos var. Paylaşımcı bir sinüs bir kosinüs. Aradaki işaret de artı. Dolayısıyla bu sinüs arkadaşlar 7pi bölü 8 artı 3pi bölü 8'in açılımı. Buradan da sinüs 10pi bölü 8. Bu da sinüs arkadaşlar sadeleştirince 5pi bölü 4. Sinüs pi bölü 4 45 çarpı 5. Buradan da sinüs 225. Sinüs 225 arkadaşlar malumunuz 4. bölgede, 3. bölgede, 3. bölgede, 3. bölgede sinüsün işareti eksi sinüs 180 artı 45 diye de görebiliriz. Bu da sinüs 45'in ters işareti. İsim değiştirmiyordu. İsim değiştirmiyordu 180'de ve 360'da. 3. bölgede sinüsün işareti eksiydi. Dolayısıyla eksi sinüs 45 eksi kök 2 bölü 2. Geçtik diğer sorumuza. Yine sinüs ve kosinüs, sinüs ve kosinüs var. Sin kos, sin kos. Dolayısıyla paylaşımcı bir sinüste bir kosinüste sinüsün açılımı. Aradaki işaret eksi. Dolayısıyla x artı 25 eksi arkadaşlar x artı 85.
Buradan düzenleme yapınca sinüs x artı 25 eksi x eksi 85. Buradan x'ler sıfırladı. Sinüs eksi 60 oldu. Sinüs eksi 60, biz bunun <clears throat> ters yönde bir negatif yönde açı olduğu için arkadaşlar ters yönde 60 derecelik bir açı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dördüncü bölgede sinüs işareti negatif. Bunu da söyleyebiliriz. Veya biz biliyoruz ki sinüs eksi alfa eksi sin alfa oluyordu. Dolayısıyla eksi sin 60 diye de düşünebiliriz. Eksi sinüs 60 kök 3 bölü 2. Buradan arkadaşlar A şıkkı eksi kök 3 bölü 2 olur. Sin kos olduğunu gördük. Aradaki işaretin eksi olduğunu gördük. X'ler sıfırladı. Eksi 60 oldu. Eksi 60 da eksi sin 60 oldu. Kosinüs dördüncü bölgede pozitif olduğu için bu kosinüs alfaya eşit arkadaşlar. Tanjant ve kotanjant dördüncü bölgede negatif olduğu için bunlar eksiği dışarıya atarlar. Devam ediyoruz. Evet, bir tane üçgen var. Açı 90 dereceden küçük. Dolayısıyla dar açılı bir üçgen bu. A açısı dar açı. Sinüs C'yi soruyor. Şimdi biz biliyoruz ki bütün açıların toplamı 180 derece. Şimdi arkadaşlar sinüs A ve B'nin toplamına bakalım. Sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B. Sinüs A verilmiş. Ama öncelikle şöyle bir üçgen çizelim. Daha da görselleştirelim. Bunu somutlaştıralım. A açısı ölçüsü burası olsun. Eşdeğer açı. Sinüsü karşı bölü hipotenüs. Burası 3 olacak arkadaşlarım. B açısını bir dik üçgende temsilen gösterelim. Kosinüs komşusu 24, hipotenüs 25. Bu da 7, 24, 25 üçgeni arkadaşlar. Buradan değerleri yazıyorum. Sinüs A 4 bölü 5. Kosinüs B zaten verili 24 bölü 25. Artı kosinüs A arkadaşlar. Kosinüs A buradan 3 bölü 5. Sinüs B 7 bölü 25. Karşı bölü hipotenüs. Bunları biliyoruz. Burası 4 çarpı 24 arkadaşlarım 96 bölü 125 artı 21 bölü 125. Topladığımız zaman 117 bölü 125'i elde ettik.
Sinüsün açılımını bulduk. Şimdi direkt işaretledik ama şunu söylemedik. A açısı, B açısı ve C açısının toplamı 180 ise biz biliyoruz ki iki tane açının toplamı 180 derece ise birinin sinüsü diğerinin de sinüsüne eşitti. Çünkü ikinci bölgede sinüs pozitifti. Ama kosinüsle kosinüs alfa eşittir eksi kosinüs beta oluyordu. Tanjant ve kotanjant için yine ikinci bölgede negatif olduğu için eksi oluyordu. Şimdi şuraya alfa dersek bu da beta olursa toplamları 180 olduğu için bunların sinüsünü hesapladık. Aynı zamanda sinüs C'ye eşittir. Evet, böyle klasik bir soru arkadaşlar. Daha önceden bu ikinci basamak sınavlarında çıktı. Kök 3'ü gördüğümüz zaman bir dik üçgende 30 derece, 60 derece, 2, 1 kök 3. Tanjant 60 derece eşittir kök 3 bölü 1'den kök 3. Kök 3 yerine tanjant 60 yazıyorum. Çarpı kosinüs 37 derece artı sinüs 37. Tanjant 60 yerine arkadaşlar sin 60 bölü kos 60 yazıyorum. Şu görüntüyü engelleyebilir, çekeyim. Çarpı arkadaşlar kosinüs 37 artı sinüs 37. Tanjant sin bölü kos olduğunu da biliyoruz. Payda eşitleme yapıyorum burada. Sinüs 60 çarpı kosinüs 37. Kosinüs 60 da burayı çarpınca arkadaşlar artı kosinüs 60 çarpı sinüs 37 bölü ortak payda da kosinüs 60 var. Sin kos, kos sin. Yani yine paylaşımcı bir sinüste bir kosinüste, dolayısıyla sinüsün açılımı aradaki işaret artı olduğu için 60 artı 37 bölü kosinüs 60 var. Kosinüs 60 sinüs 30 1 bölü 2'ye eşdeğer. Yukarısı arkadaşlarım sinüs 97 bölü 1 bölü 2. Ters çevirdim, çarptım. 2 çarpı sinüs 97. Sinüs 97 şıklarda göremiyorum. Toplamları 180 olduğu için arkadaşlar veya 90 artı 7 yazabilirim. 90 artı 7 yazalım. Buradan indirgeme formüllerinden kullanalım. 90'da pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de isim değişiyordu. Dolayısıyla kosinüs olacak. Kosinüs 7'ye eşit arkadaşlar. İkinci bölgede pozitif kosinüs 7 çarpı 2. Dolayısıyla 2 kosinüs 7'ye eşittir sorumuzun çözümü. Evet. Devam ediyoruz. <clears throat> Sinüs 70 arkadaşlar ifadesi x türünde nedir deniyor. Biz biliyoruz ki bunu sinüs verili 40 var. 40 eksi artı 30 diye ifade edebiliriz. Buradan açıyorum. Sinüs 40 çarpı kosinüs 30. Aradaki işaret artı olduğu için artı. Kosinüs 40 çarpı sinüs 30. Açılımını yaptık. Sinüs 70'i soruyor bizden. Sinüs 40 artı 30 diye. 40 zaten verili. 70'e ulaşmak için 30 lazım. 30 da zaten özel açı. Bunun değerlerini biz biliyoruz. Kosinüs 30 arkadaşlar kök 3 bölü 2. Sinüs 30 1 bölü 2. Sinüs 40 x buradan. Şimdi bir tane dik üçgen çiziyorum. Bu dik üçgende arkadaşlar burası 40 derece olsun. Sinüsü karşısı x bölü 1'den karşısı x, hipotenüs 1. Pisagor yapınca burası 1 eksi x karenin karekökü olur. Buradan da kosinüs 40'ın değerini buluruz. Kosinüs 40 da arkadaşlar komşu bölü hipotenüsten 1 eksi x karenin karekökü oldu. Düzenlersek kök 3x ya da x kök 3 artı arkadaşlar kök içerisinde 1 eksi x karenin karekökü bölü ortak paydamız 2 olur. Böylece cevabımız C şıkkı olur. Tekrar ediyorum. Sinüs 40 için arkadaşlar değer verili dik üçgen çizdik. Karşısı x, hipotenüs 1. Pisagor yaptık. 1 eksi x karenin karekökü oldu bu kenar. Dolayısıyla kosinüs 40'ı da buradan komşu bölü hipotenüsten 1 eksi x kare kök içerisinde yazdık. Daha sonra düzenledik. Evet. Şimdi kosinüs soruları. Kosinüs formüllerinde arkadaşlar kosinüs A artı B'de cos A cos B, bu arkadaşlar bencil diyorduk. Sin A çarpı sin B, bencil biz söylüyoruz aklınızda kalsın diye ve ters oluyordu. Burası artıysa aradaki işaret eksi olacaktı. Kosinüsün açılımında cos cos ve sin sin var. Cos cos ve sin sin var. Dolayısıyla burası kosinüs aradaki işaret eksi olduğu için toplamın 42 artı 18'in yani kosinüs 60'ın açılımı. Aşağıdakinde ise cos cos sin sin aradaki işaret artı olduğu için bu sefer de eksilisinin 58 eksi 13 yani kosinüs 45'in açılımı. Burası x değeri, bu da y değeri olarak verilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar x değeri kosinüs 60 1 bölü 2. Kosinüs 45 42 bölü 2.
Şimdi yazıyorum 1 bölü x yani 1 bölü 2'nin tersi 2 bölü 1 artı arkadaşlarım 1 bölü y yani kök 2 bölü 2'nin tersi 2 bölü kök 2. Burası da 2 artı malumunuz burası kök 2 olur. 2 artı kök 2'dir cevap. Evet, devam ediyoruz. Yine sin sin ve kos kos var. Aradaki işaret eksi. Dolayısıyla bu kosinüsün açılımı ters işaretisi olduğu için artılısı olacak. Ama ve lakin biz biliyoruz ki formülde kos kos eksi sin sin olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bu eksi 7 pi bölü 12 artı pi bölü 12'dir. Ters işaretli ya, kos kos sin sindir formülde açılışında. Burası sin çarpı sin eksi kos çarpı kos olduğu için kosinüs toplam formülünün ters işareti olacak. Yani eksi parantezinde kos çarpı kos sin çarpı sin. Eksi kosinüs burayı toplayınca payları eşit zaten, basit bir işlem bizim için arkadaşlar. 8 pi bölü 12 eksi kosinüs arkadaşlar 4 ile sadeleştirirsek 2 pi bölü 3 180 derece 3'e bölürsek 60 çarpı 2 eksi kosinüs 120 derecedir. Kosinüs 120 ikinci bölgede negatif. Kosinüs 60 derecenin ters işaretlisi, bir de işlemden gelen eksi var. Dolayısıyla kosinüs 60'a eşittir. Kosinüs 60'da arkadaşlar sinüs 30 1 bölü 2'dir. Devam ediyorum. Evet, bu soru sinüs için de çözmüştük bunu. ABC üçgeninde arkadaşlar A açısının, B açısının ve C açısının ölçüleri toplamı 180 derece. Bizden kosinüs C'yi sormuş. Kosinüs C'yi sorduğu için burada kosinüs soruları çözüyoruz. Kosinüs formülünden yapalım. Kosinüs A açısı artı B açısı eşittir kos A çarpı kos B eksi sin A çarpı sin B olur. Şimdi sinüs A için bir tane dik üçgen çiziyorum. A açısının eşdeğeri burası. Karşısı 1 hipotenüs 4. Arkadaşlar burası kök 15 oldu. Aynı şey B açısı için de gerçekleştiriyorum. B açısı kosinüs komşusu 2 hipotenüs 3. 9 eksi 4'ten bu karşı kenar kök 5 olur.
Bunları yazdık. Kosinüsün açılımında yazdık. Şimdi kosinüs A arkadaşlar, kosinüs A kök 15 bölü 4 çarpı kosinüs B verili 2 bölü 3 eksi sinüs A 1 bölü 4 çarpı sinüs B. Sinüs B arkadaşlar kök 5 bölü 3. Burası 2 kök 15 eksi kök 5 bölü 12 oldu. Pekala, bu neye eşit? Şuraya. Daha önceden söyledik ki alfa ile beta'nın toplamı 180 derece ise arkadaşlar birinin sinüsü diğerinin sinüsüne eşitti. Çünkü ikinci bölgede sinüsler pozitif. Ama kosinüs için kosinüs alfa eşittir eksi kosinüs beta olacak. Dolayısıyla burası arkadaşlar kosinüs A artı B kosinüs C'nin ters işaretine eşit. Dolayısıyla kosinüs C bunun ters işareti olacak. Bunun ters işareti arkadaşlar kosinüs C eşittir kök 5 eksi 2 kök 15 bölü 12 olur. Yani B şıkkı. Devam ediyorum. Tanjant. Arkadaşlar tanjant x artı y'nin açılımı tan x artı tanjant y bölü 1 eksi tan x çarpı tanjant y. Eğer aradaki işaret eksi olursa burası eksi, burası eksi, burası da artı oluyordu. Şimdi buradan bakıyoruz, aradaki işaret artı. Bu tanjant 28 artı 17. Burası tanjant 45. X değeri eşittir 1. Burası arkadaşlar eksi. Sadece formülü kullanıyoruz değil mi? Eksi olduğu için diyoruz ki tanjant 73 eksi 13 yani tanjant 60 y değeri o da eşittir kök 3. X çarpı y eşittir kök 3 olur arkadaşlar. Evet. <clears throat> ABC üçgeninde 3 tane açının toplamı 180 derece. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı alfa ise bunlarla C açısının toplamı 180 olacağı için tanjant A artı B eşit olacak tanjant C'nin ters işaretine. Tanjant C'nin ters işaretine. O zaman tanjant A artı B formülünü tanjant A artı B açıyorum arkadaşlar. Tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B. Değerler zaten verili. Burası 5 bölü 6 arkadaşlarım.
Burası da 1 eksi tanjant A çarpı B de 1 bölü 6. 5 bölü 6 bölü 5 bölü 6. Oradan da 1 elde ettik. Dolayısıyla bu açının arkadaşlar toplamı tanjant değeri 1. O zaman A ile B'nin açı olarak ölçüsü arkadaşlar ölçüsü 45 derece. A ile B'nin açısı ölçüsü 45 derece ise arkadaşlar C açısına kalan açı değeri de 135 derecedir. Geçiyorum. Evet. Bu soruya dikkat ediyoruz. Sinüsü 4 bölü 5 olan açı, yani bir tane alfa açısı. Tanjantı 7 bölü 24 olan bir tane açı, B açısı. O zaman bizden kosinüs alfa eksi beta soruyor. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta, aradaki işaret eksi olduğu için ters işaret olacaktı. Sin alfa çarpı sin beta. Şimdi arkadaşlar alfayı buraya dik üçgene taşıyorum. Sinüsü 4. Alfa dedim. Karşısı 4. Hipotenüs 5. Burası 3 oldu arkadaşlar. Beta için yine dik üçgene taşıyorum. Beta tanjant karşısı 7, komşusu 24, hipotenüsü de 25 oldu. Kosinüs alfa. Komşu bölü hipotenüs 3 bölü 5. Kosinüs beta 24 bölü 25 artı sinüs alfa 4 bölü 5 sinüs beta 7 bölü 25. Burası arkadaşlarım 72, burası da 28 bölü 125. 100 bölü 125. 25 ile sadeleştirince buradan 4 bölü 5'i elde ederiz. Devam ediyorum. Evet, yine benzer bir soru. Tanjantı 3 bölü 5 olan açı, tanjantı 1 bölü 3 olan açı. Arkadaşlar buradan bizden tanjant alfa artı beta'yı soruyor. Açılım yapıyorum. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Tanjantlar hazır. Burada dik üçgen çizmemize gerek yok. Başka bir değer bulmamıza gerek yok. Tanjant alfa 3 bölü 5 artı tanjant beta 1 bölü 3 1 eksi 3 bölü 5 çarpı 1 bölü 3.
3 kere 3 9, 5 daha arkadaşlar 14 bölü 15 burası. 1 eksi 1 bölü 5'ten 4 bölü 5. Birinci aynen yazdım. İkinci ters çevirdim, çarptım. Buradan arkadaşlar 3, 2 ile sadeleştirince 2'ye 7. Bu da 7 bölü 6 oldu. Sadece formülü yazdım, yerine yerleştirdim. Çünkü tanjant haricinde başka bir açı değerine, bir trigonometrik fonksiyona ihtiyacım olmadı. Dolayısıyla üçgen çizmedik. Daha önceki soruda ihtiyacımız vardı, üçgen çizdik. Burada sadece tanjant değerlerini soruyor. Onlar da zaten verili. Evet, şimdi bu soruda arkadaşlar tanjant 3 olan açı ile tanjantı eksi 2 olan açının farkını istemiş. Biz de <clears throat> ikisinin arasındaki fark nedir diyor. Biz de diyoruz ki tanjant alfa eksi beta'ya bakalım. Bu da tanjant alfa eksi tanjant beta bölü 1 artı tanjant alfa, yani burası alfa eksi beta ya. Dolayısıyla bunun tanjantına bakıyoruz. Tanjantı ne olur? Formülde yerine yazıyorum. Aradaki işaret eksi olacak. Bölü 1 artı tanjant alfa çarpı tanjant beta. Tanjant alfa 3 eksi tanjant beta eksi 2 bölü 1 artı tanjant alfa 3 tanjant beta eksi 2. Yukarısı 5 arkadaşlarım, burası eksi 1 eksi 6'dan eksi 5. Dolayısıyla eksi 1 oldu. Tanjantı eksi 1 olan açı 135 derecedir. O zaman bunların farkı 135 derecedir. Özel açı. Özel açı olmasa zaten bu soruyu çözemezdik. Mutlaka bize özel açının değerini verecek. Evet arkadaşlarım. Geldik geometrik şekillere. Geometrik şekillerde bu formülleri uygulamak için öncelikle sorulan açı ABC, ABC burayı buluyoruz. Daha sonra buradaki açı arkadaşlar, genellikle bu tarzda verilen açıları biz iki tane dik üçgendeki dar açı cinsinden X ve Y, dikkat ederseniz X açısı da dik üçgenin içerisinde olacak, Y açısı da dik üçgenin içerisinde. Dolayısıyla alfa eşittir X artı Y'dir. Alfa eşittir X artı Y. O zaman biz bunun bize sinüsünü soruyor. Sinüsü de sorsa, tanjantta, kotanjant hangi fonksiyonu sorarsa sorsun arkadaşlar, siz tanjant formülünü kullanın. Tanjant x artı y. Buradan tanjant alfa. Şimdi bunun açılımını yapıyoruz. Bunu biliyoruz. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y arkadaşlarım. Şimdi tekrar ediyorum. Neden sinüsü sorduğu da tanjantı kullanıyoruz? Çünkü bu açıda şimdi buradaki değerler 5, 13 ise burası 12'dir. Tamam. 12, 15 ise burası da 9'dur. Bunu da bulabiliriz. Ama sinüs açılımı yaptığımız zaman arkadaşlar sinüs x artı y'yi açınca buradan sinüs x çarpı kosinüs y arada işaret artı kosinüs x çarpı sin y olacak. Sinüs değerlerini ve kosinüs değerlerini ayrı ayrı bulmam gerekiyor. Ama burada sadece tanjant değerini bulurum. Hata yapma olasılığım daha az. Kaldı ki bunlar özel üçgenler. Kenarlarına göre özel üçgen olduğu için değerler tam sayı. Ama eğer özel üçgen olmasaydı hipotenüslerini bulacaktım veya ne bileyim kosinüs, Pisagor'u yapacaktık. Kosinüs ve sinüs değerlerini bulmak için farklı farklı değerleri bulmak için Pisagor'la uğraşacaktık. Köklü sayılarla uğraşacaktık. İşlem belki uzayacaktı. Onun için tanjant yapıyoruz. Tanjant yaptıktan sonra tanjant x açısı arkadaşlar karşı bölü komşudan 5 bölü 12 artı tanjant y 9 bölü 12 bölü 1 eksi, bakın tanjant x ve tanjant y burada hazır. Tekrar üçgene bakmaya gerek yok. Aynı değerler 5 bölü 12 ve 9 bölü 12. Yukarısı 14 bölü 12. Burası arkadaşlarım 1 eksi, sadeleştirelim. 3'e bölünce 3 ve 4. Buradan 1 eksi 15 bölü 48 oldu. 48 eksi 15 buradan arkadaşlarım 33 bölü 48. Bunu ters çevirip çarpıyorum. 14 bölü 12 çarpı 48 bölü 33. Sadeleştirme işlemi yapıyorum arkadaşlar. 12'ye bölüyorum 4. Buradan 56 bölü 33'ü bulduk. Bu tanjant değeri oldu. Tanjant 56 bölü 33. Bir tane dik üçgen çizmemiz gerekiyor. Şimdi burası alfa açısı x artı y tanjant 56 bölü 33. Daha sonra arkadaşlar Pisagor yapacağız ve sinüsünü bulacağız. Pisagor yapınca da burası Pisagor'dan 56'nın karesi artı 33'ün karesinden burası 65 gelecektir. Buradan da sinüs değeri 56 bölü 65 diyorum. Arkadaşlar bu soruyla birlikte bir ara verelim. 10 dakika sonra devam ediyoruz. Görüşmek üzere.
Kestik mi?